Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu ıssız bucaksız adada e, hayatta kalmaya çalışacağız ve şu arkamda gördüğünüz adaya kadar gideceğiz ama o kadar çok var ki çankı bile yetmiyor yani. Bakın şöyle o adaya kadar gideceğiz, orada bir sürü parkur var. Parkurlar parkurlar yapacağız, sonra ödülümüzü alacağız yani. Hak ettik. Hemen biz başlayalım. Burada like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. İyi, çok çok söylüyor. Burayı var, burayı ver derseniz şey, hayır, önümüzü başka bir yere doğrayalım diye. Arkadaşlar hadi be, kıramadan yükle. Oy. Bakalım içinde var. Oh shit. Alırız peki. Arkadaşlar ben burayı nasıl yaptığımı söylerseniz yani, yani çok kolay bir şey yani. Sonra bu arada arkadaşlar bu direkt normal dünya değil ha. Başka bir yer burası. Mob da kullanmadım. Kendim yaptı yani. Ayarlara gidip bakarsınız yaparsınız. Söyleyeyim ya. Hadi söylüyorum. Arkadaşlar düz dünya ulaşıyorsunuz. Orada düz dünyada klasik düz bir klasik düz yazıyor. Ona tıklıyorsunuz, orada işte şey var. Ona tıklıyorsunuz işte. Boşluk var. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi ilk önce biz, biz karakter yapalım. Gel şuraya. Şurada. Yani burası hani arkadaşlar altmış dört eksi blok olduğu için böyle yapmamız lazım. Buraya su, su. Burası blok olacak. Burası şey olacak. Doğru, evet, doğru. Pap pap pap. Bu arada yani Skyblock oynamışlığım yok ama biliyorum. Bize toprakçısı yani. Yani yapmışlığım var. Uzun süredir yapmıyorum yani. Yapmışlığım vardır. Arkadaşlar şu ada ekmek için zaten bir sürü yani şey lazım. Neyse. Blok lazım. Bir sürü ise blok kazacağız. Uy. Orada bir sürü şey vardı. Acaba neler var? Hiç bilmiyorum. Sanki. Oğlum biz aç, açlıktan ölürsek.
İşe izle açıklar. Yaratıklar doğar. Neyse yaratıkları öldürürüz. Biz Türkmüşüz, biz çürük eti yeriz. Neyse birazcık koyalım. Odunu koymak, taş koyak. Şimdi burada e, şey yaparım böyle var ya. Şöyle. Var ya şöyle yapıyoruz. Bunu yaparım da şimdi evlerim falan hiç uğraşamam. Kova her şey gider. O yüzden hemen kovaları koyalım. Oy, o iki tane daha geldi. Üç oldu. Nasıl üç oluyor? Neyse. Koy şuna. Aa bir tane daha var. Bir tane daha koymuşlar. Yok. Benimmiş be bin bin bin. Ya burada hemen de yağdı be. Emir. Ne yapacaktı la ben? He, şu sandıkı sandığa koyacağım. Koysam yok, koymuyor bunlar. Oğlum akşam olurlar. Yok akşam değil. Arıyor yani öyle. Yat. Yat. Arkadaşlar bu arada like at, ben söyledim ya. Ama yine de like atmayı unutmayın. Oğlum hiç like gelmiyor lan. Sen izleyin sadece abone olmayın, like atmayın. Ya abone olun, hem izleyin, abone olun, hem izleyin. Yok. Hem izleyin, hem abone olun. Ay, oluyor. Hem izleyin, hem abone olun, hem de like atın. Ne güzel işte. Gelmeyin lan. Basma. Şşt. Yapmayın lan. Kuş. Sıkmayın lan. Aa. Gel gel ben sana bir Türkler. Aa, siz kavga edin. Bakalım kim alacak. Buna diye burada. İşte bu. Kavgası ayırdım. Hayır. Yanlışlıkla ayırdım. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Patlama hayır. Orçun market. Hayır ya öldüm. Ben bunları... Hayır. Sandık patlamış. Oğlum siz keskin nişancıymışsınız. Yama olsaydı keskin nişancı değil. Noob olurdunuz ama. Oğlum. Oh beni sinir etme lan. Gel lan. Ya oğlum her yer gitti ya. Ne yapacağız? Uyuyalım bir. Of. Arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar Allah şarja koydum birazcık. Of. Ne yazık ki bir şeyler gitmedi yani. Of. Alayım şuna birazcık.
Gelmiyor. Yanıyor. Oğlum yanma lan. Oğlum. Ne yapacağım oğlum? Neyse durun ben. Oğlum ne yapacağım oğlum? Oğlum ne yapacağım? Dur şurada birazcık alayım. Alalım. Oy, üç tane. Yeterdir üç tane. Dur bakalım. Koş. Tamam yeter, bir tane yeter. Oğlum lan. He, bu böyle arttığı için şöyle koy. Tam yetecek, yetecek sandım. Neyse bir şey olmadı yani, fazla bir şey olmadı. Sadece öldük. Yapma oğlum, yapma ya. Neyse biz kazak birazcık. Oğlum yapmasana lan. Taktik gözümde. O bu bu. Lan. Nasıl oluyor? Su başarımı aldım. İyi. Oğlum. Oğlum. Alayım şunu, ben bir gideyim. Pıs pıs. Oğlum ben burada düşeceğim bir anda. Sonra herkes bana dalga geçiyor. Daha diyor. <laughs> Neyse böyle. Bu aslında yani bilgisayara gerek yok yani. Telefonda da iyi oynanıyor. Bir tane adam var telefonda o kadar iyi oynuyor ki. Hadi kardeş. Hoppa alırım. Gelmedi. Nasıl? İşte. <laughs> Pistoller. Odunları koy neyse. Abi ben bir kazayım birazcık geliyorum. Arkadaşlar kendime kazma yaptım. Kazma kırıldı. Şimdi daha iyi kazacağız. Arkadaşlar otuz tane biriktirdim. Arkadaşlar hemen gidelim ya. Arkadaşlar çünkü ben de eğiliyorum böyle. Çok çok yani düşüyorum. Sakar.
İleride tabii şey oldu. Di, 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 di. Adamlar var ya trak klik yapıyor böyle. Brr, brr, brr diye gidiyor. Adam havada ama e, bloklar onu ittirdiği için öyle gidiyor. Ne şöyle oğlum bu? Gidiyoruz lan. Ama o kadar uzak değilmiş. Lan hadi hadi hadi. Uf. Hadi bakalım. Gidelim. Hop hop hop. Gerçekten kazak. Oğlum lan. Bak. Bak ben buradaydım. Birisi beni buradan gitti. Yani burada seni bak. E, gördünüz arkadaşlar. Bakın çok hızlı geliyor. Bir hızlı geliyor. Oğlum ben bunu geldiği bak geliyor bak. Oğlum. Hadi. Oğlum. Hadi. Neyse arkadaşlar ben bir büyük gidelim koyalım. Pıt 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 pıt. Diyeceğim mutlu olalım ya. Hadi inşallah yetişiriz. Ha, parkurum çok kötüdür. Söylemiş olayım arkadaşlar. O kadar kötü ki yani. Dünyanın en kötü parkurcusu denemez. Yani bir, ya, belki denir de belki denemez belki. Helal dedim ya. Bir dolaşıyor bak. İttirecek mi? İttirmedi birisi. Az önce birisi ittirmişti. Burak yoksa arkadan ittirmişti. Yoksa ne diyor? Arkadaşlar burada ben sürücülere giriyorum tamam. Sürücüleri hiç izlemiyor. Neden? Bu sürücüleri seviyor musunuz? Kebap gelir yazar. Neden? Ben onun gibi değilim. <laughs> Neyse abone yıkayacağız işte. Arkadaşlar o da abone olsun yüzünü gösterecek hatta. O abone göstermem o kadar da ebe abartmayın. Abone. elli abone de belki gösteririm yani. elli abone olursak. elli abone de gösteririm belki. Belki. Gösteririm mi? Belki gösteririm. Yani şu an gösterim yüz bin like de de ben neden yüz bin like diyorum? Çünkü oğlum uzun sürmesi istiyorum yani. Bayağı uzun sürmesi istiyorum. Yani ben sevmiyorum. Hadi burada bir şey diyorum. Note sekiz sakın Minecraft oynamayın. Çok baklı. Yani Note sekizde oynuyor bak. Vuruyorum tamam mı? Şöyle vuruyorum. Sonra bir anda bak, bak oluyor böyle kendi kendine vurmaya çalışıyor. Çalıyor. Çalıyor diyor başlıyor. Kendi kendine vurmaya çalışıyor böyle. Ben vurmuyorum ama. Ondan sonra adam, adama nasıl yel, nasıl yanılacak?
Ondan sonra bana ezik diyecekler. Oğlum ben vuruyorum. O kendi kendine böyle kazıyor. Böyle kazıyor yani. Vurmuyor. Kazıyor sadece. Niye kazıyorsun? Konuşmayı da unutuyorum. İnşallah parkur yaparken ölmeyiz. Barış'ın ağzı... Hmm. Ya ben uzun süreceğini sandım ama o kadar da uzun sürmüyor. Gidiyoruz lan. Bayağı uzaklaştık. Arkadaşlar şunu fark ettiniz mi? Bakın. Andeydi şey, andeydi şey. Bak bütün akımlar çok kısa sürdü. Ama tu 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 sonra niye akımı çok e, sürdü? Yani normalde az sürmesi gerekmiyor mu? Tu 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 sonra çok andeydi. Akımı sürdü ama öbürleri hiç sürmedi. Acaba neden? Yoksa bu... Ay ses çıkardım lan. Dur yedekten bir tane şey falan. Ama falan. Gerek yok sadece. Ya sen ne yapsın ki Gökalp? Dedim. Arkadaşlar burada kanalına gidip de birinci bölümü hayatta kalma serimizi çekmedim. Hayatta kalma serimizi birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölümü çektim mi? Beşinci bölümü ya da beşinci bölümü çekmişim belki. Beşinci bölümü izlemeyi izlemediyseniz hemen gidip de izleyebilirsiniz. Çok güzel bence. Çok iyi. Ama like atmıyorsunuz. Sen like atmıyorsunuz. Peki neden abone olmuyorsunuz? Dört kişi abone olmuş sadece. Dört kişi değil lan, yedi kişi. Ben ne yaptım? Ben de güzel bir YouTuber'ım lan. Ben de ben de. Hadi gerek koymuş oluruz. Evet, benim öbür YouTube'da da farkım da ben de ben de editliyorum e, anne şeylerimi. Onlar da yani farkımız ne bizim. Neyse şimdi derler. Bu arada bana abone oluyorsunuz ya, dört kişi yok. Yedi kişi bana abone oluyor ya. Yine Emre Cetel'e abone oluyor. Şah. Lan olur. Çok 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 seviyoruz.
Kötü. Arkadaşlar sizce yorumlara yazınız. Sizce bilgisayar mı daha iyi, telefon mu? Yani çoğunlukla bilgisayar şey için kullanılıyor. Oyun oynamak için. Hiç YouTube'a girmiyorlar. Bazı kişiler giriyor da. Ben girmem. Sadece oyun oynamak için girerim. YouTube'a telefon için giriyorlar. YouTube'da da çok kişi izliyor. Acaba oyun mu YouTube mu? Neyse atarlarsa YouTube gelir. O yüzden YouTube geldi telefon. Bence yani abi siz yorumlarsınız. Ben vallahi hiç bilmiyorum. İkisi de yener bence. Mesela sana ikisi de yener. Bir yirmi tane olmadı ha. Hadi son. Hemen girelim. Şu ağaç büyüdü mü? Ben ağacı dikmemişim. Diktim de şey olmuş. Acaba boss var mı sonunda? Hiç bilmiyorum. Sadece parkur tabii boss olabilir, bilmiyorum. Ben... Arkadaşlar bu arada size en iyisi şöyle var ya, ekrana tıklayıp da vurmak mı yoksa böyle vurmak mı? Ne biçim yani böyle vurmak. Burada bir şey öldü. Bir şey gördüm, particle gördüm. Abi, abi boss var. Ya da boss öldü. Kendi kendine girip düşürdü. Hadi geldik lan. Parkur. Oo, birazcık zor galiba. Benim için öyle kanka yani sen. Bununla da gideceğim hadi. Hadi. Gideriz. Yes sir, gittik. Evet geldik parkur yerimize. Oy. Hayır öldüm. Abi hayır ya. Hiçbir şey yapmayacağım. Öyle gideceğim. Boss varsa tabii bakacağız. Gidelim. Hadi Osman Bey gidelim. Arkadaşlar bu arada kimler klavye mouse kullanıyor, kimler kullanmıyor yorumlara gireceğiz. Herkes yorumlara bir şey yazsın işte. Yorum gelmiyor. Sadece bir tane yorum geldi. O adamı attım. Bu sefer iyiydi bak. Ha, burada böyle yapacağız galiba. Evet. Aa boss ölmüş galiba. Evet parkur parkurla boss'a şeymiş. Aa. Ben orada gideceğim. Arkadaş ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Ben anlamadım. Ben hiçbir şey anlamadım. Dur bakalım. İki tane bir alayım. Ne olur olmaz.
Kolay parkur yani. Bu kim yaptıysa salaklar. Parkur çok kolay. Bu kadar kolay olması beklemiyordum. Ama ilk başta öldük yani. İki kere öldük. Oraya nasıl, oraya niye bir şey koymamışsa? Kara kara kara. Kara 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 kara. Bak kamera işte görüyorsunuz arkadaşlar, ben yapmadım bunu. Ve bu kamera ah, dört koymuş, aferin. E ben geldim. E o ne diyorum ben bunu yemem lan. Lan buna ne? Oha ne diyorum ben bunu yemem la. Dur şunları alayım bir. Oğlum böyle böyle şeyler var. Hesap açacağım birisiyle. Acaba açacağım mı? Oğlum ben zengin olacağım. Dur. Ok, ok vermemiş peki. Neden bana ok vermedi? Uh, kitap bir üç. Dur şunu alamıyor musun? Oy. Atamıyor mu? Nasıl açacağım ben bunu? Arkadaşlar. Nasıl açacağım lan? Of. Ne yapacağız? Neyse o zaman ben, ben bunu çıkartayım burada. Çıkartayım şunu. Allah be. Dur burayı şey yapmış, bir de yer yapmış. Buraya yerden çıkart. Çok iyiydi valla. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bence çok iyiydi. Ben çok sevdim valla. Güzeldi bence. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bir dakika yerimize dönerek. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Boşver. Zaten yeri buluruz. Her alırız. Neyse şunu alalım. Hoppa. Alalım şunu. Bekleyin. Hemen elektriğimizi takalım. Bak. Çok iyiydi arkadaşlar. Ben çok sevdim. Bayağı sevdim orayı. Çok sevmiş olabilir. Neyse. Videomuz bu kadardı yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Hadi bak. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.